Çılgın sayısal loto formülüne hoş geldiniz. Çılgın sayısal loto çekilişinde üç, yedi, dokuz, yirmi iki, yirmi yedi, yetmiş, Joker yirmi olarak çıktı. Canlı yayın çektiğimizde çok sayılar bulanık görükmüştü. O yüzden videoyu sildik, yeniden yükledik. Çünkü bu sayılar hiç neredeyse belli olmuyordu. O yüzden yeniden normal kameradan cansız yayın çekmeye başladık. Şu an cansız çektiğimiz rakamlarda bakın, çıkardığımız rakamlarda da bizim tutturduğumuz rakamlar yirmi iki ile yirmi yedi bilmişik. Burada da bakın, burada şimdi yakın kaçırdığımız rakamı gösterelim. Bakın beş yazmışık. Gördüğünüz gibi üç çıkmış. Hatta yedi de çıkmış. Bakın iki rakam arası kalmış. yirmi üç yazdık. yirmi iki bir rakam. Gördünüz mü bakın. Bir rakamla kaçmış gördüğünüz gibi. iki olarak çok yakın olarak kaçan rakam gördüğünüz gibi. Ve şimdi gelelim. Bakın sistem şekillerinde hepsi ikide kaldı. Çünkü çok saçma saçma rakamlar çıkartmışlardı. üç, yedi, dokuz, yirmi iki, yirmi yedi, yetmiş. Bakın çok saçma saçma rakamlar çıkartmışlar gördüğünüz gibi. Yazmayın şekli yüzde yüz. Zaten birinci sayıya dokuz ve sıfır ile rakam yazmayın demiştik. üç ile rakam çıkmış üç gördüğünüz gibi. İkinci sayıya dokuz ve dört ile rakam yazmayın demiştik. Bakın ikinci sayıya gördüğünüz gibi yedi ile rakam çıkmış. Üçüncü sayıya beş ve sekiz ile rakam yazmayın demiştik. dokuz çıkmış. Dördüncü sayıya yedi ve beş ile rakam yazmayın demiştik. iki ile rakam çıkmış. Ve beşinci sayıya da iki ve dört ile rakam yazmayın demiştik. yedi ile rakam, yirmi yedi rakamı çıkmış. Ve son sayıya da sekiz ve bir ile ilgili rakam yazmayın demiştik. yetmiş çıkmış gördüğünüz gibi. Yazmayın şekli yüzde yüzü tutmuş gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim bu sayının hem çözümlüğüne, hangi sayılarla toplanmış, hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere onları göstereceğiz. Ve çok dikkatli izlemenizi de öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. sekizden beş çıktığında üç kalıyor. sekizden beş bakın. Bu şekilde bir çıkma şekli denk gelmiş üç sayısı. Gelelim yedi sayısına. sekizden bir. sekizden bir bakın çapraz çıkma şekli denk gelmiş. Bu şekilde. yedi sayısı da bu şekilde denk gelmiş. Gelelim dokuz sayısına. sekiz, bir daha dokuz. sekiz burada gördüğünüz gibi bir daha dokuz bakın. Böyle çapraz denk gelmiş. Gelelim burada yirmi iki sayısına. otuzdan iki. otuzdan iki çıkınca bu şekilde denk gelmiş bakın.
otuzdan sekiz çıkınca bakın. otuzdan sekiz çıkınca yirmi iki sayısı da bu şekilde gelmiş. yirmi iki sayısını saate yazmışık zaten gördüğünüz gibi. otuzdan çıkınca bu şekilde denk gelmiş yirmi iki sayısı. Gelelim burada yirmi yedi sayısına. on dört, sekiz ve beş. üç toplama şeklinde denk gelmiş. on dört, beş ve sekiz. üç tane sayı toplama şeklinde denk gelmiş yirmi yedi sayısı. Gelelim yetmiş sayısına. yetmiş birden bir. yetmiş birden bir bakın böylemesine çapraz uzun denk gelmiş. Bu şekilde denk gelmiş arkadaşlar. İşte buradaki yazma şekli gördüğünüz gibi hem de yüzde yüzü tutmuş. Süper Loto'nun videosunu zaten çekmemiştik. Ama bakın Süper Loto'nun şeyini de gösterelim. Çünkü vid-, e, kamera, e, oradaki şey yaptığımızda çok, e, ışık verdiği için sayılar hiç belli olmamış. E, o yüzden biz yeniden bir, bir daha tekrar gösterelim dedik ve burada otuz altı sayısını satabilmişik. Burada da zaten bakın çıkan rakamlar dört, on sekiz, yirmi üç, yirmi altı, otuz altı, elli altı. Bizim de yakın kaçırdığımız rakamları da gösterelim. Bakın üç yazmışık, dört çıkmış bir rakamda. on sekiz yazmışık, gördüğünüz gibi on yedi şey yapmışık biz burada yazmışık. Bir rakam kaçırmışık. yirmi dört yazmışık, yirmi üç çıkmış bir rakamda yine gördüğünüz gibi. Ve burada elli dokuz yazdık, elli altı çıkmış gördüğünüz gibi. Bakın çok yakın olarak gördüğünüz gibi burada üç sayı fazla yazmışık gördüğünüz gibi. Burada çok yakın olarak kaçırdığımız dört gördüğünüz gibi. Biz de zaten yine iki tane sayıyı da yine de bilmiştik. Onu da yine de gösterelim. Bakın on sekizde yirmi altıyı bilmişik. otuz yedi yazdık. Gördüğünüz gibi en yakın olarak rakam otuz altı gördüğünüz gibi bakın. Bir rakamla üçüncü sayı kaçıyor. Ve bir yazdık. En yakın olarak gördüğünüz gibi dört. üç rakam eksik yazmışık. Burada da çok yakın dördü kaçırmışık. on sekiz yirmi altıyı yine de bilmişik. üç nokta on beş vermiş zaten. Bunu da göstereyim dedim. Şimdi gelelim yeni formül. Evet, çılgın sayısal lotonun yeni formüle gelelim. Süper Loto'yu zaten pazar akşamı çekildikten sonra yapacağız. Onu da bir hatırlatma olarak yapayım dedim. Çünkü o günü zaten çekmedik. Çünkü pazar günü zaten yasaklar vardı. Bayilerin bazıları çoğu yer kapalı. Bizim buralar bile çoğu kapalıydı. Dedik boşuna çekmeyelim videoyu. Pazar akşamı çekilişten sonra yeni videomuzu salı günü çekilişine hazırlayacağız sizlere. Çekildikten sonra videomuzu akşamdan, pazar akşamından videoyu hazırlayıp çekeceğiz. Onu da hatırlatmış olayım. Ve burada bizim çıkardığımız rakamlar bir, on, yirmi altı, otuz, kırk, elli iki, iki, on beş, otuz dört, kırk dört, elli beş, altmış iki, yirmi bir, otuz beş, kırk altı, elli, altmış beş ve yetmiş üç.
otuz bir, kırk beş, elli altı, altmış, yetmiş beş ve seksen üç rakamları çıkardık. Buradaki sistemlerden seçerek dört tanesini yaptık. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Bakın yazmayın şeklinde birinci sayıya yedi ile rakam yazmayın. Birinci sayıya yediyi koymayın demek istiyoruz. Bakın geçen gördüğünüz gibi yüzde yüz tutmuştu. Birinci sayıya yediyi veya on yedi veya yirmi yedi veya, veya otuz yedi veya kırk yedi veya elli yedi rakamıyla başlamayın. İkinci rakamda üç ile rakam. üç ile rakam dediğimizde on üçü, yirmi üçü, otuz üçü veya kırk üç ile başlamayın burayı veya elli üç ile. Üçüncü sırada bir ve beş. Bakın bir ve beş. Üçüncü rakamda diyelim ki örneğin yirmi bir, otuz bir, kırk bir veya elli bir. Veya beş ile rakam dediğimizde on beşi, yirmi beşi, otuz beş veya kırk beş veya elli beş rakamıyla başlamayın. Dördüncü sırada sekiz üç. Diyelim ki örneğin yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk sekiz, elli sekiz, altmış sekiz, yetmiş sekiz. Üçlü rakam dediğimizde de elli üç, otuz üç, yirmi üç, kırk üç, altmış üç veya yetmiş üç rakamını buraya denk getirmeyin. Beşinci sırada üç iki. Yani beşinci rakam dediğim üç ile rakam dediğimde yirmi üç, otuz üçü, kırk üçü, elli üç, altmış üç, yetmiş üç, seksen üç veya iki ile rakam dediğimizde de otuz iki, kırk iki, elli iki, altmış iki veya yetmiş iki veya seksen iki rakamını beşinci sıraya denk getirmeyin. Son sayıda sıfır ve dört. Son sayıya diyelim örneğin doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli veya kırk ile bitmeyin. Veya dört ile rakam dediğimizde de seksen dört, yetmiş dört, altmış dört, elli dört rakamıyla bitmeyin. Ve biz de burada bitmedik ve buradaki sistem türlerine göre yaptık ve siz de bu sayıların üzerinden birer ikişer alt veya üst olarak değiştirmenizi öneriyoruz. Ve buradaki oynadıklarımızın sayıları da o şekil. Genellikle iki sayıyı aynı bırakmak şartıyla diğer rakamları ikişer alt veya birer alt veya birer üst veya iki alt veya iki üst olarak değiştirin. Sayıları değiştirirken dikkat edeceksiniz noktalardan biri de yazmayın şekline denk gelmemesi yani. Bu sayılarla ilgili rakamlar buraya denk gelmemesi şartıyla. Gördüğünüz gibi yüzde yüzü tutmuştu iki tanesi de gördüğünüz gibi. Şimdi diyelim ki örneğin bir sistemden yapacaksan nasıl yapacağınıza dair bir tane örnek sunmaya çalışacağım yine sizlere. Bir ne demek? Birden dokuza kadar bir rakam oluştur demek. Bunun hiçbir anlaşılmayacak herhangi bir zorluğu yok. Örneğin yediden beş bölmesine çapraz çıkma şekli yaptınız. Örneğin iki rakamı yazmak istiyorsunuz birinci rakama. Yazabilirsiniz. Buradaki tabloya bakacaksınız bakın. Örneğin iki rakamı yazabilirsin. Geleceksin buradan onluktan on dokuza kadar bir sayı.
ondan on dokuza kadar bir sayı. Herhangi bir anlaşılmayacak bir şeysi yok bunun. Diyelim ki örneğin on üç, iki daha on beş. Böyle bir toplama şekli bile denk gelebiliyor bazen. on beş sayısını yazabilir miyim? Yazabilirsin. Geleceksin buradan yirmilikten bu sıra. yirmiden yirmi dokuza kadar bir sayı. Örneğin yirmi iki, iki daha yirmi dört. yirmi dördü ben üçüncü sıraya yazsam olur mu? Olur. yirmi beş veya yirmi bir yazamazsınız. Geleceksin buradan otuzluktan. otuzdan otuz dokuza kadar bir sayı oluşturacaksın. otuzdan otuz dokuza kadar. Örneğin yirmi, on üç daha otuz üç. otuz üçü yazabilir miyim ben dördüncü sıraya? Yazamazsınız. O zaman başka bir sayı oluşturacaksınız. Diyelim ki örneğin yirmi yedi, üç daha otuz. otuzu yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Ve geleceksin buradan kırklıktan. kırktan kırk dokuza kadar bir sayı. Örneğin kırk üç, iki daha kırk beş. kırk beş sayısını yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksin buradan ellilikten. elliden elli dokuza kadar bir sayı. Örneğin elli, beş daha elli beş. elli beş sayısını ben son rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz ve dediğimiz gibi genellikle böyle uzun çaprazla denk geliyor bazen. Gördüğünüz gibi kısa çaprazla denk geliyor. Buradaki joker sayısını da kullanarak da işlem yapmanızı da tabii ki öneriyoruz. Buradaki joker sayısını da kullanın. Bunlarla da işlem yapılıyor çünkü bazen. Bazen bunlar da toplama denk gelebiliyor, çıkartma denk gelebiliyor. O yüzden genellikle böyle çapraz da çıkma şekli denk geliyor. Bazen çıkarma şekilleri de denk geliyor. İşte şimdi bir tane ben kendi yaptığımı göstereyim. Bakın. Bir sayısını ben nasıl denk getirdim? üçten iki çıkınca bir sayısını bu şekilde denk getirdim. Gelelim burada on sayısına. yedi, üç daha on. Böyle bir toplama şekli yaptım ben. Gelelim burada yirmi altı sayısına. yirmi iki, dört daha yirmi altı. Böyle bir çapraz toplama şekli yaptım ben. Gelelim burada otuz sayısına. yirmi yedi, üç daha otuz. Böyle bir toplama şekli yaptım ben. Gelelim burada kırk rakamına. yirmi yedi, on üç. Böylemesine çapraz toplama şekli yaptık. Ve bu şekil denk getirdik bakın. kırk sayısını. Gelelim burada elli iki sayısına. elli, iki daha elli iki. Böyle bir toplama şekli yaparak yaptık yani. İşte siz de genellikle böyle uzun çapraz veya kısa çapraz toplama şekilleri yaparak yapmanızı öneriyoruz. Ve dediğimiz gibi bu sayıların üzerinden sadece iki sayıyı aynı bırakmak şartıyla diğer rakamları bir alt veya iki alt veya bir üst veya üç alt veya üç üst olarak değiştirerek oynayın. Her oynadığınızda sayıları değiştirirken dikkat edeceğiniz noktalardan biri yazmayın şekline denk gelmemesi şartıyla değiştirerek oynamanızı öneriyoruz.
Pazartesi günü çılgın sayısal lotoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.